Burası Filistin. Dünyanın en mümbit, en verimli ve en bereketli toprakları burası. Bu topraklar tarih boyunca kimleri doyurmadı ki? Yaratıcı tarafından üzerine yemin edilen kutsal meyvesini binlerce yıldır cömertçe insanlara sunan zeytin ağaçları artık yok. Filistin demek aynı zamanda zeytin ağacı demek oysa. Filistin zeytin ağacıyla özdeştir, hatta kardeştir. Zeytin ağacı Filistin'in sembolüdür, tarihidir, kimliğidir. Çünkü Musa'dan beri, İsa'dan beri o ağaçlar hep buradadır. Miracın en yakın tanıklarıdır onlar. Zeytin ağaçları Filistin'in hafızasıdır. Her Filistin'in babası, babasının babası, onun da babası ve daha yüz kuşak öncesi babasına kadar tüm ceddi o ağacın ceddiyle akranlık ve yarenlik yapmıştır. Ve narenciye ağaçları, tıpkı zeytin gibi onlar da yüzlerce yıldır bu toprakları kendine yurt bilmişler ve her biri tüm lezzetini sergilemek için adeta yarışmışlar birbirleriyle. Yüzlerce, binlerce yıldır süren bu akranlık, bu akrabalık artık son buluyor. Barışın simgesi zeytinler savaşın kurbanları oldular. Yıllardır tahrip edilen zeytin ve narenciye ağaçları Gazze'ye yapılan saldırılarda en büyük darbeyi aldılar. Gökten bombalar ve yerden buldozerlerle en az bir milyon ağaç İsrail saldırılarında imha edildi. Filistin'in geçim ve yaşam kaynağı, Filistin'in tarihi, Filistin'in hafızası zarar gördü. Bunlar Filistin'in sembolü haline gelmiş zeytin ağaçları ile narenciye ağaçları ve diğer meyve ağaçlarıydı. Ayrıca sebze ve tahıl üretilen ziraat alanları, su kuyuları, artezenler de tahrip edildi. Böylece Filistin halkının yaşam kaynağı, onları ayakta tutan iktisadi güç ortadan kaldırıldı. Zira Gazze'de sanayi ve diğer üretim faaliyetleri saldırılar nedeniyle yok denecek kadar az. Böyle bir ortamda hangi sanayici yatırım yapar ki? Dolayısıyla Gazze halkının en önemli geçim ve besin kaynağı ziraattır. Üstelik Filistin toprakları verimli ve bereketli topraklardır. Diğer iş alanlarının azalmasıyla birlikte nüfusun yüzde otuz beşlik bir kısmı ziraat sektöründe üretici ve işçi olarak yer alıyor. Dolayısıyla zirai faaliyetlerin ekonomiye ve halkın geçimine katkısı çok yüksek oranlarda. Ancak son saldırılardan sonra durum tabii ki böyle değil. Bu tarım ve ziraat alanlarının büyük çoğunluğu yok edildi.
نشكر مؤسسة آي إتش إتش الهولندية على الدعم تعطينا هذا المساعدة للعائلة الذي بيزيد من مستواها الاقتصادي، وإن لا نقدر احنا نجيب هالشتل هذا لأن لا معنا العمولة أو العملة اللي نقدر نجيبها. وإحنا على كل حال نتمنى أن هذا يكون منهم بذرة خير على هذه العطاء لنا، ونشكرهم من كل أعماق قلبنا، ونتمنى المزيد منهم كمان.
Hollanda İ H H olarak yaşam kaynakları yok edilen insanları yeniden bu kaynaklara kavuşturmak amacıyla her yıl düzenli olarak Gazze'de zeytin ve narenciye fidanları dikiyoruz. iki bin on dört yılında başlatmış olduğumuz kampanya neticesinde toplanan yardımlar ile bugüne kadar toplam beş bin üç yüz yirmi adet zeytin ve narenciye fidanı dikimi gerçekleştirdik. Ayrıca fidanların dikimi için gerekli olan makine desteklerini sağladık. Sulama için gerekli olan su sistemlerini kurduk. Hali hazırda Gazze zeytin ve narenciye fidan projemizden üç yüz elli civarında aile istifade etmektedir. Bu güzel projeyle Gazze'nin geleceğine önemli bir yatırım yapmış olduk. Allah Resulü buyuruyor ki, üç şey vardır ki üzüntüyü giderir: Su, yeşillik ve tebessüm eden bir yüz. Eğer su ve yeşil Filistin topraklarına yeniden dönerse, oradaki tüm yüzler tebessüm edecek, böylece üzüntüler de ortadan kalkacak.